Efendim buyurun.
Aman efendim. <laughs> Kapat bari. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Arya, bu hareketleri Selin'e yapsan acayip puan toplarsın söyleyeyim.
Hiç öyle deme. Lütfen hiç öyle deme. Ben ne koca olacak adamım ne de sevgili olacak. Olmuyor, ben sıkılıyorum yani.
İnsanın kendini bilmesi de iyi bir şeymiş.
Değil mi? <laughs>
Nereye koydun bu tableti ya? Aa! Ne yapıyorsun orada sen? Ya senin burada ne işin var? Sen bu evin çalışanısın. İşin bitince odana çekileceksin. Hadi git dolanma ortalarda.
Annenle yan taraftaki zibidiye bakıyorum.
Ejder'e mi?
Birlikte eğlenceden geliyorlar, içmişler gibi. Kikirdeşiyorlar.
Nasıl ya?
Ya.
Neyse, iyi geceler.
Nasıl iyi geceler? Nasıl iyi geceler? Yok mu bir içeri davet etmek, bir kahve içmek, geceyi toparlamak falan?
Çok geç oldu. Yarın...
Yarın diyorsan yarın o zaman. Madem yarın diyorsan tamam. O zaman yarın ben gelirim, yarın içeriz kahvemizi. Problem değil.
Anne! Ya ne oluyor burada?
Ne demek ne oluyor burada?
Ya senin bu adamla ne işin var? Bu adam beni kandırdı pislik. Bir de sen bu adamla dışarı çıktın.
Defneciğim, niye pislik oluyorum ben şimdi?
Ya sen sus bir konuşma.
Nasıl konuşuyorsun öyle sen kızım?
Ne demek nasıl konuşuyorsun? Böyle tatlı tatlı konuştu, kandırdı değil mi seni? Anne bak, bu adamla evlenirsen seni asla affetmem.
Sen iyice saçmalamaya başladın.
Defneciğim, ne evlenmesi ama niye öyle saçmalıyorsun ki? Bizim arkadaşlığımızı hiç anlamıyorlar. Ya niye evlenelim? Bir annenin arkadaşıyız biz sadece.
Ya ne arkadaşı ya, git başka bir arkadaş bul kendine ama uzak dur annemden.
Ya Defne, ya kızım bak sen yanlış anladın. Hay Allah'ım yarabbim. Ay, hadi Ejder, sen de git de iyice sinirlenmesin bu hadi.
Şu anda gidiyorum ama yarın geliyorum. Sözleştik çünkü kahve için. Hadi iyi geceler.
Ya. Gördünüz mü Nazan Hanım? Size hareketlerinize dikkat edin demiştim. Ha.
Defne'yi sen doldurdun değil mi?
Allah'ın cezası. Bana bak. Çocuklarımla aramı bozma sakın. Yemin ederim seni öldürürüm. Onlar benim yaşama sebebim. Gerizekalı.
Ben sileyim.